Tablo, Mersin'in ortaya koyduğu bu güçlü fotoğraf, bugün halkımızın Orta Doğu'da, sadece Kürdistan'da değil, Orta Doğu'da gelmiş olduğu aşamayı gösteriyor. Bizler sizlerle gurur duyuyor, onur duyuyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Her birinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün Mersin, Mersin üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Zaten yıllardır, yıllardır yükün en ağırı, yükün en büyüğü hep sizin omuzlarınızda oldu. Hiçbir zaman halk olarak üzerinize düşen sorumlulukları, vazifeyi yerine getirmekten çekinmediniz. İşte şimdi sıra bizde. otuz Mart'ta inşallah sıra bize gelecek ve sizin yükünüzü biz omuzlayacağız. Belediye başkanlarımız omuzlayacak. Sorunların çözümü için artık onlara sıra gelmiş olacak. Ben şimdiden belediye başkanı arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bizler, bizler bakın sadece Mersin'de Akdeniz'i kazanacağız demekle kendimize haksızlık yapmayalım. Yenişehir'i, Torosları, Tarsus'u ve Büyükşehir'i alacağız inşallah. Çalışıp her birini alacağız. Asla kendinizi ve gücünüzü küçümsemeyin. Asla bugüne kadar yaptığınız zorlu mücadelenin bizleri nereye getirdiğini unutmayın. Siz isterseniz başarırsınız. Siz yeter ki el ele verin. Yeter ki omuz omuza olun. Biz tek dil, tek millet demiyoruz. Tek yürek olacağız, tek yürek. Ve böyle başaracağız. İnanın ki bütün zorlukları böyle başaracağız. Akdeniz Belediye'mizin Mersin'de halkçı belediyecilik anlamında örnek çalışmalarını herkes gördü, görüyor. Şimdi bu belediyenin yanına başka belediyeler de ekleyeceğiz. İşte o zaman Mersin'de B D P'den hizmet almamış hiç kimse kalmayacağız. Burada Kürdü, Türk'ü, Türkmeni, Alevisi, Sünnisi, Romanları, işçisi, işvereni, bütün ezilenleriyle, işsizleriyle, kadını, genci, yaşlısı, erkeğiyle herkes B D P'den eşit hizmet alacak. İnsan kimliğiyle, bütün halkımıza insan kimliğiyle yaklaşacağız. Bütün mahallelere eşit hizmet götüreceğiz. Neden? Çünkü kafamız faşist değil bunlar gibi. Neden? Çünkü tekçi ırkçı değiliz bunlar gibi.
Neler yaptıklarını görüyorsunuz. Allah billah aşkına bir dinleyin. Bir dinleyin şu başbakanı ama bir defa dinleyin. Fazla da dinlemeyin. Ruh sağlığınızı bozar çünkü. Başbakanı fazla dinlemek size iyi gelmez. Hele hele, hele hele bir iki gündür biz sizlerle, Mersin'le, sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Bir iki gündür özellikle polis tarafından başbakanın talimatlarıyla yapılan müdahalede katledilen Berkin Elvan'la ilgili söylediklerine bakın. Büyük bir yalan ustası olduğunu ortaya koyuyor. Büyük bir yalan. Bakın bir tarafta diyor ki biz diyor asla ayrım yapmayız. Biz yaradılanı yaradandan ötürü severiz diyor. Ama biz biliyoruz ki sen sadece sana oy verenleri seviyorsun. Bir de dolarları, euroları seviyorsun. Başka da sevdiğin bir şey yok. Başka da hiçbir şey sevmiyorsun. Biz çok iyi biliyoruz ki sen Berkin Elvan'ı sevmiyorsun. Uğur Kaymaz'ı sevmiyorsun. Ceylan Önkol'u sevmiyorsun. Hiçbirine başsağlığı dileyip ailelerinin acısını bile paylaşmadın. Bırak başsağlığı dilemeyi, onların acısını götürüp meydanlarda kendi kitlene yuhalatacak kadar maalesef ki aklını yitirmiş bir başbakana dönüştün. Düşünün, bakın düşünün. Bir anne, anne on beş yaşındaki çocuğunu polisin attığı gaz kapsülüyle kaybediyor, yitiriyor. Bir anne baba için bundan daha acısı yoktur. Bir annenin evlat acısından daha fazla yaşayacağı büyük bir acı yoktur. Ama bu ne yapıyor? Çıkıp meydanlara nerede ekmek alma, ne ekmek alması diyor. O diyor yüzünü kapatmıştı, taş atıyordu. Ben de diyorum ki ya senin zulmüne karşı taş atıyorsa bile öldürmek mi gerekiyor? Canıyla mı bunu ödemesi gerekiyor? Senin bir başbakan olarak, bir başbakan olarak eğer ki Berkin Elvan sana taş atmışsa bunu sorman lazım. on beş yaşındaki bir çocuk bana niye taş atıyor? Öncelikle bunu sorman lazım. Çıkıp onu yuhalatmak yerine bunun nedenini sorman lazım. Senin İsrail devletinden hiçbir farkın yok.
Senin kınadığın İsrail zihniyetinden farkın yok. İsrail devleti de Filistinli çocukları öldürdüğünde İsrail Başbakanı çıkıp ama onlar teröristti diyor. Onlar puşu bağlamıştı, onlar taş atıyordu diyor. İşte İsrail zihniyeti, işte A K P zihniyeti. Arasında hiçbir fark yok. Arasında hiçbir görüş ayrılığı yok maalesef. Uğur Kaymaz'ı da on iki yaşında on üç kurşunla katlettiklerinde yine bunlar aynısını söylediler. Yine o teröristtir, yapacak bir şey yok dediler. Bak Sayın Başbakan, eğer Berkin Elvan teröristse, eğer Uğur Kaymaz teröristse, Ceylan Önkol teröristse biz teröristin daniskasıyız. Gördüğüm buradaki on binler hepimiz teröristin daniskasıyız. Ama, ama artık bütün dünya görüyor ki kendi halkına terörizm uygulayan bir başbakana dönüştü bu. Kendi halkına terör uygulayan bir başbakana dönüştü. on beş yaşındaki, on iki yaşındaki çocukları, Roboski'de otuz dört çocuğu katledenleri çıkıp meydanlardan kutlayan, tebrik eden bir başbakana dönüştü. İnanın ki, inanın ki normal düşünme yeteneğini kaybetmiş durumda. Biraz önce Adana'da söyledim. Kısa devre yapmış, kısa devre. Şarj tutmaz bu artık. İnanın ki şarj tutmaz. otuz Mart, otuz Mart herhalde Tayyip Erdoğan açısından en büyük kabusa dönüşecek. Burada Mersin'de de A K P'ye, C H P'ye ve M H P'ye büyük bir kabus yaşatmaya Mersin halkı hazır mı? Halkımız hazır mı? İnşallah, inşallah. Ama biraz daha fazla çalışmamız lazım. İki haftamız var. İki hafta gece gündüz demeden çalışacağız. yirmi dört saat çalışacağız. Ev ev, köy köy, mahalle mahalle herkesi ikna edeceğiz. Çünkü artık Barış ve Demokrasi Partisi'nin meşesi her yere gölgesini verecek. Barış ve Demokrasi Partisi'nin meşesinin gölgesinden bütün halklar yararlanacak. Ve otuz Mart akşamı sandıklar açıldığında en çok sevinen siz olacaksınız. En çok kahrolan işte bu A K P zihniyeti olacak. C H P, M H P zihniyeti olacak. Neden? Neden? Neden derseniz çünkü siz hak ettiniz bunu. Çünkü siz Çünkü sizler her türlü saldırıya rağmen, her türlü katliam girişimine rağmen, her türlü faşizan baskıya rağmen kimsenin önünde boyun bükmediniz. Allah'tan başkasının önünde diz çökmediniz, korkmadınız, kimseye saldırmadınız, ırkçılık yapmadınız, faşistlik yapmadınız, halkların kardeşliğini savuna savuna asla dilinizden, kimliğinizden, kültürünüzden, Kürdistan'ınızdan vazgeçmeden işte bugünlere sizler bu mücadeleyle getirdiniz her şeyi. Sesim arka tarafa geliyor mu arkadaşlar? En arkadakiler sesimi duyuyor mu? Ulaşıyor değil mi oraya? Peki. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bütün arkadaşlarım adına alıyorum. Teşekkür ediyorum. Özellikle Mersin'de ve ilçelerinde seçimi kazanmaya yakın olduğum, olduğumuzu gördükçe provokasyonlar yapacaklar. Bakın başka yerlerde de karşılaştık. A K P'liler bizzat kendi seçim bürolarını taşlıyorlar. Yine Diyarbakır'da gördük, uzman çavuşlar, polisler bir araya gelip B D P bayrağı yakıyorlar, provokasyon yapıyorlar. Bu provokasyonlara dikkatli olacaksınız. Ne yaparlarsa yapsınlar, tahriklere gelmeyin. Başbakan herkesi tahrik etmeye çalışıyor, daha fazla çalışacak. Çünkü sandıkta güç kaybettiğini gördüler. Bakın Urla'da, Fethiye'de A K P, C H P, M H P, İşçi Partisi el ele veriyorlar, H D P bürolarına saldırıyorlar. Hep birlikte bunu yapıyorlar. İnanın ki, inanın ki o saldırıları yapanlar tek bir partiye mensup değil. Başbakan on beş gündür bu saldırıları izliyor. Gıkı çıkmıyor, sesi çıkmıyor. Bugüne kadar tek bir yerde dahi aman parti bürolarına saldırmayın demedi. H D P tabelasını indirenleri görevden alırım demedi. Oysa, oysa Adana'ya, Mersin'e geldiğinde başbakan, İzmir'e gittiğinde, Eskişehir'e gittiğinde orada protesto ediliyor diye yüzlerce insanı gözaltına aldılar. Yüzlerce kişiyi işkenceden geçirdiler sokakta. Neden? Başbakanı protesto etmişler diye.
Öbür tarafta H D P'nin parti tabelası indiriliyor. İzliyoruz hepsini. Bir tarafta polisler gençleri yere yatırmış, işkence yapıyorlar. Başbakan protesto edilmesin diye. Diğer tarafta polisler yalvarıyorlar ırkçı faşistlere. Ve söz veriyorlar. Biz indireceğiz diyorlar tabelayı. Bizzat gidip H D P'nin tabelasını indiriyorlar. Bunun adı paralel yapı, paralel devlet olamaz. Onu orada yapanlar herhalde cemaatin polisi değil. Bizzat İçişleri Bakanlığı'na bağlı A K P'nin emriyle çalışan polislerdir. Ve provokasyon işte asıl budur. Fethiye Kaymakamı halen görevdedir. Fethiye Emniyet Müdürü halen görevdedir. Fethiye Belediye Başkanı'na halen soruşturma açılmamış. İşte bu utançtır, utanç. Şimdi biz burada yüz bin kişi toplandık. A K P tabelası inmeden dağılmayız desek indirirler mi? Yoksa savaş uçağıyla burayı bombalarlar mı? Ya işte fark burada. Fark burada. Eğer her topladığın yüz kişiyle parti tabelası indirmek serbestse vallahi biz bir milyon kişi toplarız Tayyip Erdoğan. Aman ha. Aman bu işlere girmeyin. Aman kimse bu işlere girmesin. Asla. Bakın her yerde söylüyorum. Rakip partilerin bayraklarını asacak elemanları yoksa siz yardımcı olun. Deyin ki getirin bayraklarınızı asalım kardeşim. Nasıl olsa sandığa gömüyoruz sizi. Nasıl olsa perişan olacaksınız seçimde. Ama provokasyona gelmeyin. Buna dikkat edin. Bunlardan hesap sormak için iki haftalık bir süremiz var. Bizler bu süreyi son derece iyi değerlendireceğiz. Adana'da, Mersin'de artık sadece bir belediyemiz değil, çok sayıda belediyemiz olacak. Göreceksiniz. Özellikle Tarsus halkına sesleniyorum. Yenişehir halkına, özellikle Toroslar halkına çok daha fazla çalışın. Kazanmaya çok yakınız, çok. İnanın ki anketler de bunu gösteriyor. Akdeniz'de fark atmamız lazım. Ama diğer ilçelerde kazanmaya bu kadar yakınken biraz daha çalışıp orayı da kurtaralım. Ve bu dört ilçeyi kazanırsak zaten Büyükşehir B D P'nin oluyor. Zaten Büyükşehir'de artık B D P yönetime gelmiş oluyor. Bu fırsat tarihi bir fırsattır. Rojava'ya selam göndermek istiyorsak otuz Mart'ta hep birlikte sandık başında olalım. Tek bir oyumuz bile boşa gitmesin diyorum.
Burada yeni dönemde hem Akdeniz hem diğer ilçeler hem büyükşehirde inşallah çok daha iyi hizmetler yapacağız. Bizim Çay Mahallesi, Özgürlük Mahallesi, hakeza Başbakanın ille de boşaltacağım dediği bütün mahallelerde biz TOKİ'nin yıkımlarına izin vermeyeceğiz. Diyor ya, biz TOKİ yapmak istiyoruz, B D P'li belediye izin vermiyor. Vermeyeceğiz Sayın Başbakan, sana izin vermeyeceğiz. Sen her tarafı beton yığınına çeviriyorsun, biz sana izin vermeyeceğiz. Burada yapmaya çalıştıkları şey mahallelerimizi boşaltmak, zaten göç etmiş kitleleri bir kez daha göçe zorlamaktır. Biz kendi mahallelerimizin sorununu yerinde çözeceğiz. Sosyal konutlarla çözeceğiz. Ve imkanlarımız ölçüsünde halka ücretsiz verebileceğimiz, en yoksul kesime ücretsiz verebileceğimiz konutlar yapacağız. Bunlar ne diyorlar? Mahalleyi boşaltın, TOKİ gelecek. Oraya lüks evler yapacak, siz başınızın çaresine bakın. Biz de diyoruz ki kusura bakmayın. Mersin babanızın malı değil, halkın malıdır. Size yedirmeyiz, TOKİ'ye yedirmeyiz. Burada, burada, burada değerli arkadaşlar, Mersin'in bütün imkanlarını birbirine peşkeş çekiyorlar. Şu anda Mersin'de belediye başkanlığı yapanlara bir bakın. Büyükşehir Belediyesi'ne ve diğer ilçelere bir bakın. İnanın ki hem Adana hem Mersin için söyleyebilirim. Hepsinin tapuları neredeyse Mersin'in yarısını gösteriyor. Mersin arsalarının, arazilerinin yarısı Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın olmuş. Bu kadar büyük yolsuzluk ve rüşvete bulaşmışlar. Burada C H P'sinden, M H P'sinden, A K P'sine hiçbirinin farkı yok. Bunların hepsini bir ayakkabı kutusuna doldurup inşallah sandığa atacağız. Bir daha da o ayakkabı kutusundan çıkamayacaklar. Çünkü bütün hayalleri para üzerinedir, para. Bunlara para verin, her şeyi yaptırırsınız. Para verin, takla atarlar. Geçmişte yaptılar, gördünüz. Para verin, önünüzde diz çökerler. Parayladır para. İnanın ki ruhları her şeyi paradır. Dinleri, imanları paradır. Başka bir şey yok ya. Böyle bir inanışa, böyle bir anlayışa bu halktan tek bir oy çıkar mı?
İşte bu kadro halka hizmet edecek kadrodur. Sizin içinizden çıkmış Alevisi, Kürt Sünnisi, Kürdü Türküyle, Türkmeniyle, kadını erkeğiyle bu kadro ancak halka hizmet edebilir. Ve sizler Mersin'de özellikle özellikle de C H P'ye oy vermeyi düşünen değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim. Bir kez daha şu C H P'nin haline bakın. Fethullah Gülen'e oy verecek mi buradaki Aleviler merak ediyorum. Fethullah Gülen'e gidip sandıkta oy verecek mi merak ediyorum. Yoksa özgürlüklerinin yanında duran, sonuna kadar Alevi inancının, Alevi yaşam tarzının savunusunu yapan bu kadroya mı oy verecek? otuz Mart işte bunun göstergesi olacak. Ben inanıyorum ki tek bir Alevi kardeşim Fethullah Gülen'e oy vermeyecek, Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyecek. Çünkü ortada bir C H P kalmadı. Cemaat Partisi oldu. Cemaat Halk Partisi. Allah onlara hayırlı uğurlu etsin. Ne diyelim? Burada, burada kirli bir propaganda var. Özellikle bazı kesimler sandığa gitmeyin, boykot edin diyor. Aman ha, tek bir oyun bile kıymeti var. Bir de oy kullanırken dikkatli kullanın. Geçersiz oy oranı Mersin'de çok yüksek çıkıyor. Barış ve Demokrasi Partisi'nin meşesini bulun ve onun altındaki yuvarlağa evet mührünü basın. Bunun dışında asla hiçbir şey yazmayın, çizmeyin. Oylarımız geçersiz olmasın. Bu çok kıymetlidir çünkü. Ta sandık başına kadar gidiyorsunuz, oy veriyorsunuz. O bizim için çok değerlidir. Geçersiz olmasın. Biz de otuz Mart akşamı sandığa attığınız oyları oradan çıkaracağız. Oylarımıza sahip çıkacağız. Çalınmasına izin vermeyeceğiz. Çünkü artık sandık başında da hırsızlar var. Bunlar sadece para çalmıyorlar, oy da çalıyorlar. Buna dikkat etmek lazım. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah hiçbirimizi halkımızın huzurunda mahcup etmesin diyorum. Allah hepimizin yolunu açık etsin. Hepinize sonsuz teşekkürlerimizi, başarı dileklerimizi sunuyoruz. otuz Mart'ta büyük kutlamaya, büyük şölene Mersin hazır mı arkadaşlar? Başarılar diliyorum. Jivara hamiyan ra spas dikim dayikno. Gelek sabi zor spas dikim. Serkeftin dixwazim riya ve û riya me we kiribe. Bimîne xweşiyê de xatirê we gelek sabi xatirê we zor spas dikim.